Şimdi pose detection uygulamamızın vücut hatlarının analizi, yani o vücut çizgilerinin çizilmesi, bu kodun yazılmasıyla başlayacağız. Öncelikli olarak burada bir package açalım. Package'ımızın ismini utils olarak verelim. Utils'in içerisine bir bitmap instance adında bir class oluşturalım. Bu bitmap instance bizim uygulamamızın uygulama içerisinde taşınacak olan bir görsel var. Bunun taşınması aslında bunun elde edilmesiyle ilgili de mesela biz intentle yapıyorduk önceki bir uygulamamızda, ancak şimdi bununla yapacağız. Burada private var bitmap eşittir null şeklinde fun set bitmap burada bitmap, aslında bunu otomatik olarak da projeden yapabiliriz. Ancak biz burada bitmap eşittir bitmap şeklinde kendimiz yazalım. Ardından fun get bitmap yapalım. Dediğim gibi bu bitmap bizim aslında üzerine çizim yapılan görselimiz. Biz bu görseli main activity, yani result activity daha doğrusu, oraya taşınmasını da sağlayacağız. Bu nullable bir değer olabilirdi. Şimdi asıl bir instance sınıfı olmasını sağlayacak kısım burada. Bir private var instance de error verdi <laughs> gene. Instance bitmap instance şeklinde bitmap instance sınıfımızın eşittir null diyoruz. Burada fun get instance diyoruz. Get instance, burada bitmap instance null, şurada if instance null değilse eşit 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 nullsa daha doğrusu instance eşittir bitmap instance. Burada ne yapmış oluyoruz aslında baktığımızda? Yani bu sınıf çağrıldığında sürekli yeni bir sınıf oluşturulmamasını bellekte sağlıyoruz. Bu şekilde artık uygulamanın neresinde set edilirse edilsin bu bitmap hep aynı bitmap'in çağrılacağını teyit etmiş oluyoruz. Çünkü yeni bir sınıf oluşturmuyor.
Şimdi bu bitmap'i kapatabiliriz. <clears throat> Burada bu utils paketimizi kapatıyoruz. Yeni bir Kotlin sınıfı açıyoruz ve bunun ismine Pose View Model ismini veriyoruz. Bu şekilde Pose View Model ismini verdik. Proje görünümünü kapatıyoruz. Ardından burada şimdi öncelikli olarak burada View modelimizi Android Lifecycle'dan inherit etmemiz gerekiyor. Şimdi önce Pose Options, bizim Pose Options bu dokümantasyonumuzdan aldığımız kod satırımızı eklememiz gerekiyor. Pose Options eşittir. Şurada tipini de belirtelim. Accurate gördüğünüz gibi zaten çıktı. Accurate Pose Options'dan Accurate Pose Options nokta Builder'ı çağırıyoruz. Burada set detector modumuzu accurate options nokta single image modu seçiyoruz ve build şeklinde devam ediyoruz. Ve bizim bir pose detector'a ihtiyacımız var. Bu pose detector şeklinde olacak. Pose detection nokta get client'tan bu option'ımızı artık verebiliriz. Şimdi tekrar yorum satırımızı açalım ve burada pose detect'i verelim. Şimdi bizim main activity'de o send butonuna bastığımızda çağırmamız gereken kodu yazacağız. Run pose diyoruz. Run pose'da context, bir context alacak ve bir bitmap alması gerekiyor. Şimdi burada rotation degree'mizi rotation degree şeklinde bir değişken ismi oluşturalım. Bu değişken ismi 0 derece verdik. Burada image'i input image nokta from bitmap ve bitmap virgül rotation degree'mizi 0 olarak zaten vermiştik. Artık image'imiz de hazır. Yani bizim bu pose'a bir image geleceğini biliyoruz. Ardından pose detector nokta process, o dediğim process işlemi burada da var. Ardından add on success listener'da bir içeriye gördüğünüz gibi it olarak isimlendiren, biz onu pose diye değiştirelim. Process pose adında bir process, şu şeyi silelim. Process pose adında bir fonksiyon oluşturduk. Bunu bitmap nokta pose ismini verebiliriz. Bunu tabii ki de burada create Create ediyoruz. Ardından bizim failure durumumuzu da düşünmemiz gerekiyor. Bir failure durumunda da toast nokta bunu kullanıcıya bilgi olarak verebiliriz. Context'imiz burada pose not detected. Bu ne zaman gösterilecek? Tabii ki de mesela yüklenen görselin içinde herhangi bir poz yoksa, bir görsel yoksa bu uyarıyı almamızı sağlayacağız. Şimdi burası bu proses pose çok uzun bir fonksiyon olacak. Burada öncelikli olarak şu bir pose nullable değil. Ardından burada try catch yapalım. İlk önce ben shoulder'ları yapacağım, mantığını anlatacağım. Sonrasında hali hazırda yazdıklarımı kopyalamam gerekiyor. Çünkü çok uzun sürecek, biraz uzun sürecek. Şöyle shoulder. Şimdi val left shoulder, left shoulder diyoruz. Pose içinden get pose landmark'tan pose landmark nokta left shoulder diyoruz. Ardından bu zaten bizim dokümantasyonumuzda vardı. Shoulder diyoruz. Shoulder diyoruz. Pose nokta get landmark, pose landmark nokta right shoulder diyoruz. Ardından burada bir val left shoulder p paint left shoulder not nullable olacak. Burada position şeklinde veriyoruz. Ardından val L shoulder, L shoulder, shoulder x, x eksenindeki left shoulder'ın x eksenindeki uzunluğu, burada P'den X'i alıyoruz. Val left shoulder, left shoulder Y, şuradan bunu silelim. Left shoulder'ın, left shoulder P'nin Y'si. Ardından şimdi ne var? Right shoulder var. Val right shoulder P, right, böyle açık açık yazalım. Right shoulder P deyip burada right shoulder P'de right shoulder not nullable olacak. Position <clears throat> şeklinde veriyoruz. Burada val R shoulder X diyoruz.
R right shoulder, yani burada right shoulder P'nin X şeklinde, val right shoulder R shoulder yani Y deyip burada right shoulder P'nin Y aslında Y eksenindeki karşılığını almış oluyoruz. Gördüğünüz gibi shoulder bu şekildeydi. Burada gördüğünüz gibi position'ı tamamen koordinat alma işlemlerini yapacağız. Şimdi elbow'u alalım. Hazır olarak bu şekilde elbow'un hesaplanması bu şekilde. Siz tamamen sistemi öğrenmek açısından siz de kendiniz yani kendiniz de yapmaya çalışabilirsiniz. Ancak bu kısımlarda videonun durdurup yazabilirsiniz. Wrist yani bileklerimizin de koordinatları bu şekilde alınıyor. Gördüğünüz gibi tek fark şuradaki isimlendirmeler ve wrist pose landmark üzerindeki isimlendirmeler aslında tuttuğu değişkenler. Ardından hip geliyor. Ardından knee, ardından burada knee, ardından ankle, ankle, bu şekilde ankle'da beraberinde bütün hepsini eklemiş oluyoruz. Şimdi bizim draw all pose isminde bir fonksiyon oluşturacağız. Bu fonksiyon bir bitmap alacak ve bizim bütün x ve y eksenlerimizi, yani şu gördüğünüz buradaki renksiz aslında değişken isimlerimiz, IDE tarafından renksiz olarak verilen değişken isimlerimizi alacak. Draw all pose deyip bitmap, ardından right shoulder x, left shoulder y, right shoulder x, right shoulder y. Burayı dikkatli yapalım. Sonrasında left elbow x, left elbow y, right elbow x, right elbow y. Left wrist x, left wrist y, right wrist x, right wrist y. Left hip x, left hip y, right hip x, right hip y.
Left knee x, left knee y, right knee x, right knee y. Ardından left ankle x, left ankle y, right ankle x ve right ankle y şeklinde biz burada fonksiyonumuzu oluşturacağız ve şurada catch'imizi de aklımıza gelmişken kapatıp hatamızı giderelim. Log nokta i burada pardon, log değil, toast nokta diyelim. Bu aşamada da bir hata çıkmış olabilir. O yüzden burada da aynı hata mesajını pose not detected şeklinde verebiliriz. Burada da hemen kısa süreli olarak bu mesajımızı gösterelim. Şimdi burada sağ tıklayıp create function dediğimizde gördüğünüz üzere bütün fonksiyonları böyle alacak. Gördüğünüz gibi hepsini alacak. Hepsi de float değerler. Evet, tüm hepsini aldı. Biz şunu bir düzenleyelim. Şurada düzenleyelim hemen kısa sürede. Hepsini yan yana getirelim ki en azından okunabilir halde olsun. Daha okunabilir halde gelsin. Ankle, ankle, ankle. Tamam. Şimdi burada öncelikli olarak kısa bir işlemimiz var aslında. Bir paint belirleyeceğiz. Paint bizim aslında boyamızdı. Bu boyamız bizim işlemlerimiz çizimlerdeki aslında çizgimizi belirliyor. Bu buradan color'unu hemen green olarak color.green şeklinde seçebiliriz. Green şeklinde seçebiliriz. Val stroke width diyelim. Width diyelim. 4.0 f 4.0 f diyelim ve paint'imizin paint nokta stroke width deyip stroke width'imizi burada yukarıda verdiğimiz değişkene eşitleyebiliriz. Siz burada kendiniz farklı farklı paint özelliklerini de verip özelleştirebilirsiniz. Ardından burada val draw bitmap isminde bir değişken oluşturuyoruz ve bitmap nokta create bitmap diyoruz. Kendimiz bir bitmap oluşturuyoruz. Bitmap nokta width Bitmap nokta height ve bitmap nokta config şeklinde gördüğünüz gibi bir draw bitmap oluşturuyoruz. Bunu bir canvas'a aktarıyoruz. Hemen canvas'a, bir canvas çizim aracımıza, bir çizim tablomuza aslında. Bitmap paint boyamızken canvas bizim o tuvalimiz diyebilirim. Draw bitmap şeklinde canvas nokta draw bitmap draw bitmap diyoruz. Bir bitmap çizeceğiz. Bir bitmap'in üstünü çizeceğiz. Pardon, yanlışlıkla tıkladım. Bitmap ardından 0 float 0 float and null şeklinde de bir canvas'a çizim yaptık. Artık canvas'ımızın üstüne draw line yapacağız. Yani biz şu anda bitmap'imizi oluşturduk. Artık canvas'ımıza bizim kullanıcıdan aldığımız, yüklediğimiz görseli yaptık. Şimdi draw line ile çizgiler arası birleştirme işlemini yapacağız. Bunu da uzun bir işlem oldu, biraz nazaran uzun bir işlem olduğu için bunu da bir yerden sonra kopyala yapıştırla size göstereceğim, anlatacağım. Left shoulder Y, X'ten Y'ye, burada da right shoulder X'ten right shoulder Y'ye ve paint'i de yukarıda oluşturmuştuk. Artık green stroke'u 4 olan bir çizgiyi shoulder'larımız arasında, bizim omuzlarımız arasında çizmiş oldu. Şimdi left shoulder'dan başlayarak şimdi ne yaptık? Burada şuraya yorum satırı da ekleyelim bu kodumuza. Şimdi burada shoulder'dan dirseğimize eklemiş olduk. Elbow'dan bileğimize ekledik. Şu anda omuz dirseğimizden bileklerimize kadar çizdik. Şimdi left shoulder X'ten diğer kolumuzun left soldaki kolumuzun dirseğine çizdik ve aynı çizgiyi yine soldaki dirseğimizden soldaki bileğimize kadar çizdik. Şimdi right shoulder'ımızdan, yani omzumuzdan kalçamızın sağ kalçamıza bir çizgi çizdik. Yani orada vücudumuzu, göğsümüzü dikkate aldığınızda bir kare oluşuyor. Sonrasında buradan right shoulder, left shoulder'ımızdan Left hipimize, kalçamızın sol kalçamıza bir çizgi çizdik. Yani üst omzumuz tamamlandı. Şimdi kalçalarımızı birleştirme vakti. Burada sağ ve sol kalça taraflarımızı birleştiriyoruz. Şimdi dizimize geldi. Şimdi artık bizim üst bölgemiz tamam. Şimdi kalçamızdan, sağ kalçamızdan sağ ayak dirseğimize çizgimizi çizdik. Aynı şeyi sol taraf için de yapacağız. Left olan hip, yani left kalçamızdan yine o left dizimize, soldaki dirseğimize çizgimizi çizdik. Son olarak neresi kaldı? Burada bizim tekrar dirseğimizin ankle'ımıza, yani ayak bileklerimize çizgi çizmesi kaldı. Burada da sağ için yaptık. Şimdi sol için yapacağız. Gördüğünüz gibi ben tamamen vücudumuzun en genel hatlarını burada kanvas üzerine çizdim. Ancak siz dilerseniz o ilk videoda kütüphanenin tanıtımında gördüğünüz noktaları vesaire hepsini buraya ekleyerek rahatlıkla çizebilirsiniz. Mantık tamamen bu şekilde. Şimdi bitmap instance oluşturmuştuk. Burada get instance ile yeni bir instance alıyoruz. Instance'ımızı ilk defa burada yaratıyoruz. Set bitmap'e de çizdiğimiz bu draw bitmap'i eklemiş oluyoruz. Aslında tamamen bu şekildeydi. Mantığını anladığınızda çizim yapmak aslında çok basit ve kullanışlı. Burada draw all pose bizim tamamen bütün çizme işlemlerimizi yapacak. Şimdi diğer bu videoda yapacaklarımız aslında bu kadardı. Şimdi vücut açılarımızı tespit etme fonksiyonlarına geçebiliriz. Teşekkürler.